Merhaba arkadaşlar, Sanal P C kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda AppLock nedir, nasıl kullanılır, nasıl indirebilirsiniz onları anlatacağım. İlk olarak programa girelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben burada hemen bir şifre oluşturdum. bir iki üç beş diye. Gördüğünüz gibi hemen e, şu anda sistemin içine girdi, AppLock programının içine. E, ben burada Gmail ve Chrome uygulamasını kilitledim mesela. E, sizin de gizli bir şeyiniz varsa, mesajlarınızı gizlemek istiyorsanız, yani günümüzde birçok kişi telefonunuzu eline alabiliyor. Mesela sevgilinizden korunmak için olabilir. E, bunları e, kilitleyebilirsiniz. Kendinize ait şifre olur. Hemen şöyle bir deneyelim. Ben bu Chrome'la gördüğünüz gibi hemen tekrar kilitleyeyim. Şu anda Chrome kilitle basıyorum. Gördüğünüz gibi şifre istiyor. Şifreyi girdiğim anda açılıyor arkadaşlar. Çok basit ve kullanışlı bir program arkadaşlar. Gayet e, rahat, e, herkesin kullanabileceği bir program. E, Google Play'de ücretsiz, e, birçok ayar var. Buradan e, arkadaşlar mesela bu programı arkadaşınızın biri e, bir şey yapar. Mesela silmek ister. Ama bir çözüm var arkadaşlar. Buradan programı gizleyebiliyorsunuz. Gayet kolay, basit. Ayarlar bölümünden bir saniye arkadaşlar. Buradan kilit falan, güvenlik ayarları, gelişmiş koruma. Neredeydi orası? Sihirli miydi? AppLock'u gizle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir bakalım. Ee, gizliyi açtığımızda ya do mobile nokta com slash e, taksim işareti AppLock yazdığınızda programınız gizleniyor ve tekrar açmak istediğinizde oraya basmanız yeterli oluyor. Ya da tuş takımını açıyorsunuz, telefonun arama yerini, tuş takımını. Yıldız kare yıldız kare bir iki üç dört beş kare yıldız kare yıldız tuşlamanız yeterli oluyor telefonu e, AppLock'u e, gizleme, gizleyebilmeniz için. E, AppLock'un açılımını tekrar yapayım ben. Application Lock, yani e, uygulama kitleme. Bu kadar, yani kolay, basit. Mesela burada rastgele klavye özelliği var. E, biri sizin dokunma izlerinizi, yani biraz zor ama dokunma izlerinizi e, şey, yap, şey yapmasın diye, mesela burada bir varsa biri dokuzun yerini alıyor. Sayıları karıştırıyor, yani sizin için güvenliği sağlamaya çalışıyor. Ee, buradan Wi-Fi'ye kadar, Bluetooth'a kadar hepsini kilitleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet kullanışlı bir program. Hemen şöyle Google Play'e girelim ve bakalım nasılmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ücretsiz. Ben burada e, Google Play'in linkini vereceğim. İndirebilirsiniz. Ee, arkadaşlar şuna dikkat edin. Bu AppLock'un diğer bir e, uygulaması var. Advanced Protection ve AppLock. Arkadaşlar, bu program gayet detaylı bir program. Tüm bilgilerinizi buradan saklayabiliyor. Fakat şöyle bir sorunu var. Ee, bu program sizden telefonunuzdan gördüğünüz gibi izin istiyor. Bol bol izin istiyor. Ve benim önceki telefonum General Mobile Discovery'de izinleri verdiğimden bu programı silemedim ve telefona format atmak zorunda kaldım ve içindeki bilgiler de gitti. Kilitlediği için başka şeye de atamadım. Gördüğünüz gibi buradan birçok kişi kaldıramıyor. Başıma bela oldu. Nasıl bilen mesaj atsın falan. Ee, ben de kaldıramamıştım. Bayağı zorluk yaşadım çünkü arkadaşlar. Buradan yani indirmemenizi öneririm ben. Diğerini indirin. Zaten diğeri de size yetecektir. Fazla bir şey sakl-, saklarsanız zaten telefonun yanında da taşımanıza gerek yok. Özel bir ajanda falan tutun. Yani öyle bir şey için. Ya bu sizin için biçilmiş kaftan bildiğiniz. Ee, ben bunun dediğim gibi linkini vereceğim. Evet arkadaşlar, e, bugünlük bu kadardı. E, beğendiğiniz veya istediğiniz bir uygulama varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Tan-, tanıtmaya çalışacağım. E, videoyu ben aşağıdan beğenirseniz sevinirim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.